Tatlıyı buzdolabına koydun değil mi? Hadi çabuk çabuk.
Şey hanımefendi, bu Han'ın yemeği mi?
Evet, neden?
Han akşam yemeğini bahçede yiyecek. Masayı oraya kurduk.
Gerçekten mi? Tamam, o zaman siz yemeği dışarı götürün, birazdan gelirim.
Aslında hanımefendi, Han ve Mirab Hanım akşam yemeğini birlikte bahçede yiyecek. Han, Mirab Hanım için sürpriz hazırladı.
Tamam peki. Sen git bir bak bakalım, eğer bahçede eksik bir şeyler varsa tamamlarsınız.
Emredersiniz.
Bu arada sen de bunları salondaki yemek masasına koy. Bu akşam yemeğini hep birlikte yiyeceğiz. Enver'i de çağıracağız.
Peki hanımefendi, emredersiniz.
Hep birlikte yiyeceğiz.
Çok güzel görünüyorsun.
Bütün bunlar benim için mi?
Başka kim olabilir?
Cesaretini takdir etmem gerek. Çünkü biri her şeyi senin için büyük bir sevgiyle hazırlamış.
Ben sadece bir kere sevebilirim.
Peki kimi sevdin? Benim adımı söyleme.
Aşktan bahsetmezsin. Onu öğrenirsin. Aşk gösterilmez, görülür. Aşık olduğunu söylemezsin. Bunu hissedersin.
Ama ben aşkı ne gördüm, ne duydum, ne de hissettim.
Benimle yürüdükçe bir an gelecek, sen de bunu anlayacaksın. Sen de seveceksin. Her şeyi hissedeceksin.
Baka baka yengeme nazar değdireceksin.
Ona nazar etki etmez ki. O kadını canavar görse korkudan gözlerini kapar.
Birbirini seven iki insan akşam yemeği yiyor. Neden aralarına giriyorsun ki?
Keşke bir parça kemik olsaydım. Mirab'ın boğazına takılırdım. Ne yutabilir ne de tükürebilirdi.
Kendine gel Azra. Bu ne kin böyle?
O benim aşkımı elimden aldı. İçimde kin tutmayacağım da ne tutacağım? Bütün hazırlıkları ben yapıyorum. Mutfakta yemek yapmaktan canım çıkıyor ve romantik yemeği o yiyor. Ne Azra'sı?
Azra.
Azra'nın canı cehenneme. Kimse beni umursamıyor. Murtasim bile. Onun için ne yaparsam yapayım beni ezip geçiyor.
Kalbini güçlü tut ve bu kalpten Murtasim abimi çıkar.
Eğer onu kalbimden çıkarırsam geriye hiçbir şey kalmaz.
İzin ver kalbin boş kalsın. Başka biri gelip onu dolduracaktır.
Meryem, bu benim kalbim. Kiralık bir daire değil ki. Nasıl onu boşaltıp başka birine vereyim?
Peki senin kalbin ne o zaman?
Kale. Bu kale bir kere fethedildi mi, kıyamet gününe kadar onun olacak. Başka kimseye ait olmayacak.
Nereye gidiyorsun Azra?
Hiçbir yere. Bunu görmeye dayanamıyorum. İnşallah bugün elektrikler kesilir.
Fena değil.
Senin şu Azra güzel yemek yapıyormuş.
Eminim.
Demek senin olduğunu kabul ediyorsun.
Eğer sen kabul ettiysen ben de kabul ederim.
Sürekli sana bakmasından zerre hoşlanmıyorum. Onu ne zaman görsem senin peşinde dolanıp duruyor. Beni sinirlendirmeye çalışıyor ama benim umurumda değil. Yani insanda biraz kendine saygı olur değil mi? Ayrıca sen de ona çok önem veriyorsun.
Mirab, şimdi sana bütün kalbimle, bütün gerçekleri söyleyeceğim. Kalbimde Azra'ya karşı hiçbir şey hissetmedim. Ne şimdi, ne de gelecekte. Seninle evlenmeseydim bile yine de onunla evlenmem mümkün olmazdı. Şimdi lütfen bu konuda bir daha tartışmayalım. Ben sadece onun için üzülüyorum. Benim etrafımda böyle dolanıp durması aslında hoşuma gitmiyor. O yüzden onunla olabildiğince az konuşuyorum. Konuştuğum zaman da sadece söylediklerine cevap veriyorum. O kadar.
Onu yapmana da gerek yok. Ona boşuna ümit verecek bir şey yapma bence. Eğer ümit vermeyi bırakırsan o da geri adım atar.
Bütün ümitlerim sadece bir kişiye bağlı.
Kime?
Resmi olarak evlendiğim karıma. Hı? Hiç kendine iyice baktın mı?
Neden, ne oldu?
Sinirlendiğinde bile yüzünde tuhaf bir huzur oluyor. Bu gözlerde sadece, sadece aşk olabilir. Hmm, İlginç.
Bu da planın bir parçası mıydı?
Hayır değildi. Ama böyle bir şey olmuşken bu anı özel kılabiliriz. Hı?
Bu elektrik kesintisi hiç hoşuma gitmedi.
Güven bana. Birazdan hoşuna gidecek. Sana uzatılan eli geri çevirme. Sevgi olmasa da bana ümit ver.
Ümit ne işe yarayacak?
Sen hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Ama bu gece benim için unutulmaz olacak. Lütfen.
क्या कुछ गवाया मैंने, कुछ भी न पाया मैंने, तेरी खुशी की खातिर हर दुख उठाया मैंने। जाने का है दोनों रहे हम फिर भी अनजाने, नैनों की हर प्यास बुझा के फिर भी बेगाने। तन्हा तो न रोऊंगी तुझे भी मैं रुला दूंगी। क्या होती है बेवफाई तुझे करके दिखा दूंगी, किसी धोखे में ना तू रहना तुझे पल में भुला दूंगी।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.